Linoş.
Eldiven, kar eldivenim, kar eldiven.
Eldiven mi takıyoruz evde Linoş'u? Çok mu özledin ya? Gel bu tarafa doğru. Kışın kar yağmadı tabii ki. Lina kar oynayamadı. Ondan önceki gece oynamıştı. İki sene önce oynamıştı. Değil mi Linoş?
Ne zaman? Ne zaman oynamak?
Geçen sene yağmadı kar. Bakalım bu sene yağacak mı?
Çok
İnşallah Lina yağar da güzel güzel oynar.
elimin şeyini yapıyorum.
İstanbul'da kar yağmıyor ki ya. Yağsa da bir iki gün duruyor değil mi Linoş'um? Bu sefer yağacak mı?
Türk, Türk'te yağmıyor.
Hmm.
Bu, bu evde yağmıyor ama dışarımızda yağmıyor.
Evet.
Kediler de karda gezer.
Evet anneciğim.
Kediler karın suyunu içer arkadaşlar, biliyor musunuz?
Evet.
Niye?
Evet. Tamam, videomuzu kapatalım.
Tamam.